Söyleyeyim.
Çankırı, Sivas, tabii bizim tuzlalarımız var Türkiye'de.
Ça Bunu bilmiyoruz. Bunu da anlatır mısınız bize?
Şimdi Türkiye'de tuzlar, işte İzmir'de Tuzla var. Maalesef Ege Denizi bana göre kirli. Ben kullanmam yani, tuz kullanılıyor. Deniz biliyorsunuz maalesef. Kaya tuzunu öneriyoruz. Neden öneriyoruz? Bu ülkede büyük bir, çok özür dilerim, ben tırnak içinde hiyanet var diyorum. Neden? Şimdi biz tuzuz. Ben hocam, do, e, e, Ali Arslan hocam, genel cerrah hocamız, beraber çalışıyoruz. otuz beş yıllık hekim. Şöyle bir sözü var onun. Ya hocam diyor ya, yani ben şimdi tuz yiyin diyorum. Bir gün dedi ki niye buna bu kadar önem veriyorsun? Dedim ki ana plazmanın nedir dedim. Tuz dedi. Kanımız tuz, yani seksen dört mineral.
Evet.
E şimdi sen bize diyorsun ki tuz yeme. Doğru. Rafine tuzu yemeyin. Sodyum klorür seksen dört. Bakın şimdi bu Çankırı tuzu.
Çankırı tuzu.
Özel Vahdettin Özcan, değerli valime de selamlar dostum. otuz yıllık arkadaşım, hemşerim. Geçen davet etti. Gittik. Çankırı Tuzlası'nı gezdik, gördük. Dedik ki burayı hem turizme açalım hem astım hastaları vesaire için. Maranki nokta com'a girin. Romanya'da da tuz mağaralarını gezdim. Hastanelerini gezdirdiler.
Evet.
Nahçıvan'da da.
Evet.
<clears throat> Şu an Nahçıvan'daki değerli Veli Bey kardeşim, bütün oradaki Asaf Müellim, meclis başkanımıza saygılar sunuyorum.
Bakabilir miyim?
Davet ettiler beni, bakın. Dediler ki biz tuz hastanesi kurduk. Gittik Nahçıvan'da tuz hastanesi. Bütün okullar tek tek sınıflar oralarda ikişer saat kalıyorlar. Niye? Çocukların astım, alerji, nefes sistemi için. Havadaki bütün bu mineralleri alabilmeleri için. Bakın. Şimdi B bir, B iki, B altı, B on iki, A, B, C, D, demir, magnezyum, çinko, selenyum vesaire diyoruz. İşte bu tuzun içinde bir, yemeyeceğiniz tuz sodyum klorürlü rafine tuz. Niye? E içinde kalsiyum yok, kemiklerinizde kalsiyumu alıyor. Magnezyum yok, kas sisteminizde vesairedeki bütün bunları emiyor. Biz ne yapacağız? Asla o tuzu kullanmayın. İhanet dediğim bu. Ama bizim aslımız tuz. İşte Çankırı, işte Sivas tuzlası, işte Erzincan tuzlası.
Hı.
Türkiye'nin her yerinde tuzlalardan edilen.
Hemen sormak istiyorum. Aktarımızdan markete, Himalaya tuzunu artık öğrendik.
Evet.
Biz bu Çankaya tuzunu ne değil, nerede, nasıl bulacağız? Böyle Kaya tuzu.
Kaya tuzu. Kaya tuzu. Kristal kaya tuzu.
Ama bu pembe.
Siz siz olun kaya tuzunu. Ya şöyle bir düşünün, eskiler bilir. Turşu yapıyorsunuz. Turşuya kaya tuzunu koyarsan iki sene, zeytine koy üç sene dayanıyor.
Rafine tuzu koy, bir saat içinde çürüyor. Ya niye kendinizi çürütüyorsunuz?
Evet. Kıtır.
Çankırı, ha, oradaki tuzlalarımızın demir oranı yüksek. Şu an Çankırı'da ben gördüm. Kırmızılığı da demir bakır oranları yüksek olduğu için bu rengi alıyor.
Tamam. Tamam.
Avrupa'da bu tuz tercih ediliyor ama bizim yasalarımızda tuz beyazdır diyor.
Peki.
Tuz yasası var. Ben onun için öneriyorum. Herkese tuz. Biraz sonra tuzdan elli dört tane şifa metodunun altısını burada anlatacağız. Cilttir, aknedir vesairedir, ödem adına da.
Öyle mi? Ha, ben ödemi soracaktım.
Geliyoruz zaten. Ben biliyorsunuz siz ödeme diyecekken ben okuyorum.
Tamam. Den, e, yüzünden.
Anında oraya bağlıyorum zaten.
Tamam. Buyurun, ben kahvemi içiyorum. T R T bir ekranlarında.
Hayvanlara ne yediriyoruz biliyor musunuz? Haftaya o görüntüleri getireyim. Tuz yediriyoruz. Hayvanların özünde Çankırı'dan, özel Erzincan'dan, Tunceli'den, Van'daki tuzlalardan büyük kaya tuzları ineklerin önüne konuyor. Hayvan oradan alıyor bütün vitamin mineralini. Hayvana tuz vermediğiniz zaman ölür hayvan, yaşayamaz, yürüyemez ve doğuramaz. İddia ediyorum, kristal tuzu kullanmayan yürüyemez, konuşamaz, doğuramaz. Doğursa eksik doğurur. Niye? Hocam olur mu? E kardeşim seksen dört mineral almayan, e demir eksiği olan iyi doğurabilir mi?
Hayır. Çok büyük.
Doğuramaz.
Zaten bütün hamilelerin yaşadığı bir zorluk. Demir eksikliği.
Yani şimdi mangan, çinko, lityum sinir krizi geçirir. Bunların hepsine de var. Tuz da var. Kristal tuz da var. Kaya tuzunda var bunlar. Bu çok çok önemli. İşte onun için biz herkese tuzu öneriyoruz. Yine Çankırı tuzunu da bilgisayarın yanına koy ki radyasyonu emsin.
Ha. Bu kadar.
Bak bak.